Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bebek odası turu yapacağız. Hayatımızda birkaç değişiklik oldu tabii ki gördüğünüz üzere. Bir miniş aramıza katıldı. Hatta şu an 5,5 aylık oldu bile. Buraya uzun bir ara verdim. Farkındayım ama tekrardan videolarla dönüş yapacağım. Daha iyi olacak inşallah. Hem sizinle tecrübelerimi paylaşmış olurum. Hem de böyle küçük küçük bilgi alışverişi yapmış oluruz. Ben daha çok sadelikten yanayım. Daha önceki ev turlarımı da izlediyseniz bilirsiniz zaten. Bizim bebek odamız da oldukça sade bir oda oldu. Şimdi detayları birlikte inceleyelim. Bu duvara biz bu şifonyeri koyduk. Bu şifonyer Ikea'nın bir modeli. Ama biz Ikea'dan almadık, biz yaptırdık. Kulplarını vesaire değiştirdim. Ahşap kulp taktım. Daha yumuşak bir ton olsun diye. Üzerine de böyle küçük dekoratif eşyalar koydum. Bakım malzemeleri vesaire var. Bu şifonyer bebek eşyaları için oldukça yeterli oluyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi iyice bir detaya inelim. Burası bizim bakım ürünlerimizin olduğu köşe. Şu ürünleri aslında görmeniz için getirdim. Bunlar bu sepette bulunmuyordu. Mustela'nın şampuanını kullanıyorum ben. Şöyle bir losyonu var. Bebek yağını almamıştım, gerek duymadım. Zaten losyon daha çok öneriliyor. Şöyle bir pişik önleyici kremi var. Bir de şöyle Mustela'nın bir göğüs balsamı var. Eğer bebeğinizde hırıltı, öksürük vesaire varsa bu göğüs balsamını göğsüne, sırtına ve ayak tabanına sürdüğünüzde iyi geliyor. Ben memnun kalmıştım bundan. Sizin de aklınızda bulunabilir. Burada da bebek bezlerimiz ve ıslak mendilimiz var. Islak mendil olarak ben Sleepy'nin ilk olarak natürelini kullanmıştım. Sonra da Bionatural'e geçtim. İkisinin de içeriği aynı zaten. İkisi de yeni doğana uygun. Bebek bezi olarak da ben Sleepy Bionatural kullanıyordum. Baby Truco'da denemek istedim. Onda da aşırı derecede memnun kaldım. Zaten ince bir bez yapısında. Şu şekilde. İçi de pamuksu zaten. Oldukça iyi ve ince. Şurada da zaten sarı çizelgesi de var. Oldukça iyi. Hangisini indirimde bulursam onu alıyorum. Burada da diğer ürünlerimiz var. Şöyle ikili tarağımız var. Baby Jam markasına ait bu. Oldukça kullanışlı oluyor ve tarağı da oldukça yumuşak. Şöyle manuel bir ateş ölçerimiz var. Şöyle bir tırnak makasımız var. Tırnak makası alırken bu tür makas şeklinde olanları almanızı öneririm. Bunlar daha kullanışlı oluyor çünkü. Bebeğin tırnağını keserken derisi vesaire kenarındaki etler arasında kalmıyor en azından. O yüzden daha güvenilir oluyor. Bunlar da bebişimizin takviyeleri.
Şimdi diğer kısımlara geçelim. Karşı duvara da bir ahşap askı astım. Onu H&M'den almıştım. Fotoğraf makinesi zaten ahşap bir oyuncak. Çoğu internet sitesinde var. Kasnağı kendim hazırlamıştım. Oğlumuzun ismi Ege. Yanındaki de zaten bir çıngırak. Onu da oldukça seviyor. Sol taraftaki raf da aslında o bir kitaplık. Onu Ikea'dan almıştım ama bir türlü asmak nasip olmadı. Ben de o şekilde kullanmayı tercih ettim. Üzerine de öyle küçük dekoratif eşyalar koydum. Hemen karşı duvarda şöyle bir küçük dolabımız bulunuyor. O dolapta aslında bebeğin eşyalarını pek koymadım ben. Dediğim gibi şifonyer oldukça yeterli oluyor. Sadece birkaç askıda olan kıyafetini oraya asmıştım. Daha çok istiflemek amaçlı kullanıyorum. Kutulu olan oyuncakları vesaire koymuştum. O kısmı o şekilde kullanıyoruz. Bu ilk çekmecelerde kıyafetleri ben bu şekilde düzenledim. Şu organizerlerden almıştım. Bunların SML diye ölçüleri oluyor. Bendekiler M boy. Bu şifonyer için yani ideal bir boy oldu gerçekten. Burada çıtçıtlı badileri, alt takımları vesaire var. Burada da alt üst takımları var. Bu çekmece bu şekilde böyle düzenli oldu. Bebek olunca bu şekilde düzen arayamıyorsunuz artık. Çok düzenli kalamıyor ama bir tık daha fırsat buldukça düzenlemeye çalışıyoruz. Evet, şimdi bu çekmecelerde de bizim boyunluklarımız, şapkalarımız, ağız mendillerimiz, çoraplarımız ve şöyle bir patiklerimiz var. Bunları da Trendyol'dan falan almıştım önümüzdeki kış giymesi için. Yani oldukça kullanışlı duruyorlar. Bu düzenleyiciler de bu çekmecelerde kullanışlı oluyor. Diğer düzenleyici yerine bunları da alabilirsiniz. Yani ben bunları daha kullanışlı buldum açıkçası. Bu çekmecede biraz gereksiz eşyalar bulunuyordu. Düzenlerken onları elden çıkarıp bu şekilde kitaplarının olduğu bir çekmece yaptım. Yani indirimde gördükçe alıyorum açıkçası. Şu an biraz erken olsa da boyalarını, işte kitaplarını vesaire alıyorum. Başka bir zamanda yine bu kitaplardan da bahsederiz isterseniz. Şu Büyük Sorular kitabım oldukça güzel bir kitap. Örnek veriyorum, şu yandaki boyalar bebeklerin tam tutabileceği ve hiçbir yerin boya olmasını sağlamayacağı bir boya. O yüzden oldukça güzel ürünler. İsterseniz bunlardan da detaylı olarak bahsederiz. Hemen yanındaki çekmecede ise yazlık kıyafetleri bulunuyor. Aslında biraz daha yazlık kıyafeti var ama onları hurca kaldırmıştım. Henüz getirmedim. Burada da bebek temizleme pamuğu, kulak çubuğu, işte Otri Bebe'nin aspiratörü falan var.
Ben bu aspiratörü daha beğendim. Pompa şeklinde olanlar bana kullanışlı gelmedi. Ben ilk bunu kullanmıştım zaten. Sonrasında ucunu sürekli değiştirmemek için pompa olanlardan da aldım ama onlardan hiç memnun kalmadım. O yüzden tekrardan bunlara uç aldım ve şu şekilde serum fizyolojikler oluyor. Bunlar da bir kullanımlık oluyor zaten. İsterseniz eczaneden vesaire büyük serum şeklinde olanlardan da alabilirsiniz. Bu çekmecemiz de bu şekildeydi. En alt çekmecede de işte pomponlu battaniyemiz falan var. Şöyle kalın bir battaniyemiz var. Havlularımız, müslin örtülerimiz, çarşaflarımız hepsi bu çekmecede. Yani gördüğünüz üzere bir çekmeceye de olsa sığıyor hepsi. Zaten bende çok fazla nevresim yok. 2 tane falan var. Biri kirlenince diğerini kullanıyorum. O şekilde ilerliyoruz zaten. O yüzden bu çekmeceler yeterli oluyor. Dediğim gibi ben çok kalabalığı ve fazla eşyayı seven bir insan değilim. Tabii ki ihtiyaç dahilinde almak gerekiyor. Ama ihtiyacım olmadığında elden çıkarıyorum ben. Diğer yanındaki çekmece de son çekmecemiz zaten. Burada da ıslak mendil stoğumu görüyorsunuz. Artık bebeğiniz varsa ıslak mendil stokları ve bez stokları yapıyorsunuz çünkü. Hemen yanında da kutulu birkaç oyuncağı vardı. O boşluğu da o şekilde değerlendirmiş olduk. Bu beşiğimiz de Ikea görünümlü bir beşik ama Ikea'dan almadık biz. Ikea muadili diyebilirim. Bu beşik çok sağlam bir beşik değil açıkçası. Alırsanız Ikea alın bence. Ben çok önemsemedim. Yani bizim bebek stüdyomuz vardı. Orayı için almıştık ve ekstra bir beşik almadım ben. Şu an için yeterli oluyor. Zaten şu an Ege bu beşikte de yatmıyor. Bizim yanımızda yatıyor zaten. O yüzden yani bu odada yatmıyor daha doğrusu. Yatak odasını şu an kullanıyoruz daha küçük olduğu için. Bu beşikte biraz gündüz uykularını ve oyunlarını oynuyor diyebilirim. İçerisindeki nevresim H&M'den almıştım. Yine içindeki oyuncaklar da Ikea ve lcwaikiki'den falan almıştım. Aslında ben buraya bir Montessori yatak istiyorum. Daha çok kendinin yatıp kendinin kalkabileceği, düşme tehlikesinin olmadığı, kendi işini kendi yapabilmesi için bir Montessori yatak istiyorum. O yüzden bir beşik değişikliğine gitmedik. Uzun süre bu tür beşikler kullanmak istiyorsanız daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü olanlarını alabilirsiniz. Ben diğer yatağı alacağım için yani bunu da bir değişikliğe gitmedim açıkçası. Görüntü olarak güzel, hoş duruyor. Şu an için zaten bize yetiyor. Çok küçük, kilosu az. O yüzden herhangi bir Ekstra bir durumla karşılaşmıyoruz sonuçta. Ama bir tık daha belki 1 yaşından sonra, 1,5 yaşından sonra kullanılamaz yani bu beşik. Bu kısımda da bizim oyuncak sepetimiz ve yürüme arkadaşımız bulunuyor. Oyuncak sepetini de lcwaikiki'den almıştım. Zaten hemen şifonyerin üstündeki sepetle aynı olan bir sepet. Boyutu vesaire ideal. Yürüme arkadaşımız da Fisher Price'ın. Onu da güzel bir indirimde yakalayıp almıştım açıkçası. Diğer oturaklı olan yürüteçleri çok önermiyorlar çünkü. Ege'yi de babası güldürüyor, o yüzden o da aramıza katıldı biraz. <laughs> Yürüteçleri, yani yürüteç hakkında başka bir videoda konuşmak istiyorum aslında. Hem detaylı olarak göstermiş olurum hem de diğer oturaklı yürüteçlerin bebekler için çok önerilmediğini de tekrardan belirtmiş olurum. Bizim evimiz, bizim odamız bu şekilde. İnşallah Ege'de mutlulukla, sağlıkla odasını sever, büyür. Yine tekrardan farklı bir yatak aldığımızda onu da paylaşmış olurum açıkçası. Çünkü ben de bu tür videoları izleyip yani tecrübeli annelerden bilgileri alıp faydalanıyorum açıkçası. <laughs> Ben de bazı videolarımda size yine tecrübelerimi aktarmış olacağım inşallah. Umarım keyifle izlemiştirsiniz. Bebişli olunca biraz videolar bu şekilde oluyor. Uyuyor, uyanıyor. O yüzden yani birazcık böyle kucağımda falan şu an çok rahat da değilim açıkçası. Videoyu sonlandıralım o yüzden. Farklı videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.